Haberimize başlamadan önce bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Başkentte dün etkili olan sağanak nedeniyle sular altında kalan Yenimahalle ilçesindeki bazı müstakil evlerin gün yüzüne çıkarılması için tahliye çalışması devam ediyor. Dün saat üçte başlayan sağanak sonrası Yenimahalle'nin kırsal bölgesinde yer alan Karacakaya Mahallesi'ndeki bazı müstakil evler sular altında kaldı. Ardından Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Yenimahalle Belediyesi ekiplerince başlatılan su tahliyesi çalışmasında evlerin kullanılamaz hale geldiği ve su yüksekliğinin yedi metreye kadar ulaştığı belirlendi. Ev sahipleri, evlerinde oluşan zararların giderilmesi için yetkililerden yardım bekliyor. Çalışmalar sırasında açıklamalarda bulunan Yenimahalle Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, Altyapı Koordinatörü Kemal Ökçün, ASKİ ekipleri ile ortak su tahliye çalışması yürüttüklerini ifade ederek, tahliye çalışmalarının devam ettiğini söyledi.
Burada dünkü yağan yağmurun felaketinden dolayı yukarıdan gelen suyun burada birikmesinden kaynaklanan bu suyu tahliye etmeye çalışıyoruz. Dün akşamdan beri buradayız. ASKİ, ASKİ ile birlikte Büyükşehir Belediyesi ASKİ ile birlikte çalışıyoruz. Akşamdan beri burada çalışıyoruz ama bir türlü tahliye edemedik. Onun için uğraşıyoruz şu anda.
Bu tüneli niye, niçin açtınız? Boruları görüyorum.
Tüneli gider olmadığı için buraya yeni bir tünel yapacağız. Bu suyu buradan taşıyıp aşağı vereceğiz. Sonra dere yataklarına vereceğiz. Aşağı dere yatakları da tıkanmış. Bunları temizledik şu anda. Aşağıya vereceğiz. Dere yatağına vereceğiz. Suyu boşaltmamız gerekiyor. Çünkü burada altı yedi tane ev su altında kalmış. Suyun altında kalmış. Can kaybı yok.
Burada yaklaşık beş yüz metre mesafede boru döşeyeceğiz. iki binlik borular döşeyeceğiz. Borular geliyor zaten. Borular döşeyip üzerini kapatacağız. Ancak yarın öğleden sonra bitirebiliriz burayı. Suyu tahliye ettikten sonra bitirebiliriz. Yaklaşık altı yedi metre yükseklikte su var burada.